Değerli izleyenler, yeni bir günde yine merhabalar. Ee, bugün yine budak çalışmasına devam ediyoruz. Gazeteci Çiftçi kanalımda siz değerli izleyenlerime bu üzüm yetiştiriciliğinin çeşitli aşamalarını hep paylaştım. Bundan sonra da paylaşmaya devam edeceğim. Ben Mustafa Türk. Bugün yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir ve biz çekirdeksiz sultaniye üzüm budamasına devam ediyoruz. Şu anda ben sizlere Manisa Alaşehir Üzümlü Köyü'nden sesleniyorum. Genel olarak bizim e, çekirdeksiz sultaniye üzüm üzüm çeşitlerimiz. Ancak e, çeşitli yan tarafta komşularımızda farklı üzüm çeşitleri de mevcut. Şu anda e, arkadaşlar Red Globe e, üzüm budamasını yapıyorlar traktör üzerinde. Tabii yüksek bir sistem var. E, siz değerli izleyenlerime çekirdeksizle Red Globe üzüm nasıl farklı budamaları, bunları da paylaşacağım. Benim şu anda ekibim çalışmaya devam ediyor. on kişilik bir ekibim var. Bugün tabii sekize düştüler. Bir kişi hasta oldu. Diğeri de rahatsızlanmış. Yani bundan sonra de devam edemeyecek yaş itibariyle. Hasta olan iyileştiğinde dokuz kişilik ekiple devam edeceğiz. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz burası çekirdeksiz sultaniye üzümü ve biz budağı, budak sisteminde şu şekilde uzun çubuklar bırakıyoruz. Bu üzüm cinsi bu şekilde mükemmel üzüm veriyor. Kısa çubuklar bırakırsak da üzüm artık vermiyor. Çubuklar kabalaşmaya başlıyor ve ikinci, üçüncü senede verim düşüklüğüne neden oluyor. Ancak Red Globe üzümünde ise ikişer göz bırakılacak şekilde çubuklar dibinden kesiliyor. Ve onlar o üzüm cinsi de bu şekilde mükemmel bir şekilde üzüm vermiş oluyor. Yani her cins kendi özelliğine göre budanması gerekiyor. Biz genel itibariyle Manisa bölgesinde çekirdeksiz sultane üzüm yetiştiriciliği yapıyoruz. Ancak e, tabii çeşitli üzümler de dikilmeye başlandı. Antep karası, Red Globe, an, e, öküz, e, öküz gözü, ondan sonra e, Klipson. Bu tür, bu tür üzüm çeşitleri de ticari olarak dikilmeye başlandı. Evet, e, siz değerli izleyenlerime yakın çekimde komşumuzun e, bağını yüksek sisteminde göstermek istiyorum. Çünkü geçtiğimiz videolarda bu çekirdeksiz sultaniye üzümünün budamasını göstermiştim. E, ve videonun açıklama kısmında da her bağın e, budaması nasıl yapılıyor linklerini paylaşacağım. Evet, şimdi siz değerli izleyenlerimle bugün Red Globe budaması nasıl yapılıyor bunu paylaşmak istiyorum.
Değerli izleyenler, e, şu anda e, komşumuzun bağındayız. Tahsin abim bağın sahibi. E, Tahsin abi kolay gelsin.
<coughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Tahsin abimin yüksek sistemi var Red Globe'da.
Mustafa Bey.
E, ve altına traktör girerek e, şöyle kasaların üzerine çıkararak işçilik yapılıyor. E, tabii işçilik maliyeti çok yüksek olan bir sistem bu sistem. E, yarım sistemler var. Bunlar biraz daha kolay oluyor. Şimdi Red Globe budaması nasıl oluyor? E, siz değerli izleyenlerimle bunu da paylaşacağım. E, Red Globe üzümü biraz daha büyük bir üzüm ve şurada bir tane tanesi kalmış. Şöyle size göstereyim. E, gayet de iri bir, iri bir üzüm. Evet. Red Globe'un budamasında e, çıbık uzunluğu üç dört göz bırakılacak şekilde bu kadar bırakılıyor. Ve çok fazla şöyle iki gözlü çubuklar bırakılması gerekiyor. Yani bir asmada toplamda on beş yirmi kadar böyle çubuklar bırakmamız yeterli oluyor. Ve kesinlikle göz sayısını arttırmıyoruz. Çünkü bu üzüm zaten iri veren bir üzüm.
Çok veren bir üzüm.
Evet, çok veren bir üzüm. Ee, abi e, normalde budamasını yaparken uzun bırakılırsa nasıl bir durumla karşılaşılıyor?
Rengi dönmez.
Rengi dönmüyor. Başka ne gibi sıkıntılar oluyor?
Tane gelişmez.
Saniye gelişmez.
Evet. İri tane olması için bu şekilde derin budama yapılması lazım, öyle mi yani?
Evet, derin budama yapılmak lazım.
Evet. Değerli izleyenler, budanmış hali, son hali asmanın bu. Siz de mesela bu gelişmiş bir asmaydı. Gelişmemiş, yeni olan bir asmada ise e, şu kadar bırakılması yeterli oluyor. Evet, şu anda gidiyoruz. Eğilmemiz gerekiyor. Evet. Bu işte biraz e, zorluklar var yüksek sistemin. E, arkadaşlar kasanın römorkun üzerine çıkıyorlar. Özel yapım römorklar bunlar. Sırf bu bağın içinde işçilik yapmak için. Evet. Şu anda motor stop etti. Ve size e, üzümünü de paylaşmak istiyorum bu arada.
Üzümünü de göster. Bak bak üzümünü de göster.
Çok güzel e, üzümü de kendisini muhafaza etmiş. Evet, yakın çekimde üzümü de paylaşalım. Evet, üzümü şu anda çürüme noktasına gelmiş. Ancak yine yenilebilir durumda. Ee, bu üzüm cinsi bu şekilde iri tane verdiği için dediğim gibi çubuğunun e, bayağı bir kısa bırakılması zorunlu. Tahsin abi, çekirdeksiz sultaniye üzümlere göre verim nasıl?
Verim iki kat.
Peki e, kazancı nasıl?
Kazancı da iki kat.
Evet, maliyetler yüksek ama ancak
Maliyetler çok yüksek. Vatandaşımız ona göre tedbirini alsın.
yani bu üzüm cinsini tavsiye eder misiniz?
Ederim ama maliyeti çok yüksek.
Ticari olarak.
Ticareti boyutu çok şey yani.
Sıkıntılı mı biraz?
Sıkıntılı.
Evet. Yetiştirme aşaması çekirdeksize göre daha mı fazla?
Çok aşırı işçiliği fazla ve e, ilaçlama şeysi daha şey yani e, girdisi çok.
İşçiliği fazla. Çok fazla ilaçlama yapılıyor.
Çok fazla ilaçlama yapılıyor yani.
Evet. En azından yalnız bu üzüme hormon atılamıyor değil mi?
Hayır, bu üzüme forma kesinlikle yasaktır, atamazsın. Ama formon e, verecek olduğu şeyi başka ilaçlarla idare ediyoruz.
Gü- gübrelerle falan halledilebiliyor.
E, gübrelerini hallediyoruz yani. Değişik gübre, e, şey e, yaprak gübrelerinden veya yeraltı gübrelerinden bunu sağlanıyor yani.
İrileşmesi sağlanıyor. Evet.
Durum bu.
Bu üzüm kendi cinsinden kaynaklı biraz zaten iri bir üzüm. Ee, şöyle iriliğini şöyle yakın çekimde elimi tutarak da size göstermek istiyorum. Evet, bir salkım e, elden daha büyük. E, hatta bazı salkımlar bunlardan da daha büyük olabiliyor.
Oluyor, oluyor, oluyor.
E, bu beslenildiğinde çok daha iri hale de gelebiliyor. Evet, budanmamış hali şu şekilde bağların. Evet, her tarafından fışkın verir halde. Şurası da mesela yeterince çubuklu. Bu çubukların hepsi kesilerek e, kısa kısa budanmış hale getirilecek. Evet. Arkadaşlarımız özenle bağın budamasını yapıyorlar. Fazlalıklarından tamamen arındırılarak bağın budanması gerçekleştirilmiş oluyor. Evet, son budanmış halini de şöyle göstermek istiyorum. Ee, bir kolda normalde bir çubuk bırakıyoruz. Ee, bazen e, iki çubuk da bırakıldı oluyor. Mesela burada üç çubuğa yakın bırakıldı ancak gözler kısa tutuldu. Bazen üç dört gözlü çubuklar da bırakıyoruz. Ancak e, bu şekilde çok bıraktığımızda, daha uzun bıraktığımızda üzüm salkımı çok fazla vereceği için verim düşük oluyor. Yani daha küçük salkımlar olmuş oluyor. Daha iri salkım olmasını istiyorsak biraz aşırı derecede derin budama yapılması gerekiyor. Aynen bu asma gibi. Evet, biz dediğim gibi özel bir sistemin üzerinde ancak budanabiliyor. Ee, yüksek sistemin bu şekilde sıkıntılı yönleri de var. Ancak yüksek sistemde de e, farklı bir üzüm yetişimi oluyor. Yani e, yüksekte daha mı kaliteli oluyor abi?
E, kalite farkı oluyor. Tabii canım, yüksekte daha kaliteli oluyor.
Yarım sistem olsa
Yarım sistemde de oluyor da bu, bu da havasını daha iyi alıyor ve ona göre biraz daha kaliteli oluyor.
evet.
Olay bu.
Daha kaliteli üzüm yetiştirmek için bu şekilde çardıman sistemi yapılması gerekiyor. Tabii çardıman sistemi içinde demir, direk e, bayağı bir gidiyor. E, maliyetler çok yüksek bunu yaptırmanın.
Maliyetler çok yüksek.
Bir on dönüm yerin şu anda böyle demirini yaptırmak hemen hemen iki yüz bin lirayı geçiyor.
Bulur. Evet.
E, sadece demir sistemini ve tel sistemini yaptırmak e, bu şekilde bir maliyete sahip. Ancak sistem yapıldıktan sonra da e, vereceği üzümle bu telafi edilmiş oluyor.
Genelde gençken bu bağ e, dölümünde on tona kadar e, üzüm verebiliyor bu üzüm cinsi. O yüzden verimi çok yüksek bir üzüm. Daha sonralarında ise biraz verimin düşürülmesi gerekiyor. Yoksa asmalar biraz daha e, yoruluyor.
Erken gidiyor.
Erken yorulmaktan kaynaklı erken yaşlanma söz konusu oluyor. Değerli izleyenler, e, sizlerle bugün Red Globe üzümünün özelliklerinden e, bir video çektik. Yine aynı şekilde diğer üzüm cinslerini de paylaşmaya devam edeceğim. Dediğim gibi açıklamalar kısmında da farklı cins üzümlerin budama şekilleri ve özelliklerine ulaşabilirsiniz. Oradan da videoları izleyebilirsiniz. Değerli izleyenler, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.